Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bugün hava nasıl peki çocuklar?
Kötü.
Bulutlu, yağmur yağıyor.
Evet.
Sabah yağmur yağıyordu öğretmenim.
Evet, biraz da karanlık değil mi?
Evet.
Hadi sizinle şimdi bir ses dinleyelim. Gözlerimizi kapatalım önce. Bu sesin ne sesi olduğunu hep birlikte tahmin edelim, tamam mı?
Tamam.
Kapattık mı gözleri?
Evet. Araba sesi.
Biraz daha dinleyelim.
Su sesine benziyor.
Yağmur sesi.
Evet,
Yağmur
Evet,
evet.
sesi.
yağmur sesi çocuklar.
Yağmur sesi. Peki yağmurlu havalarda nasıl giyiniriz?
Yağmurluk giyeriz öğretmenim.
Yağmur botu giyeriz.
Evet, değil mi? Ayaklarımız ıslanmasın diye.
Şemsiye takarız.
Evet. Su birikintilerine zıplayınca ayaklarımız ıslanmasın diye botlarımızı giyeriz.
Evet.
Peki yağmurlu havalarda gökyüzünde ne görüyoruz?
Bulut.
Bulutlar var.
Evet, bulutlar var. Nasıl oluşuyor peki bulutlar, biliyor muyuz?
Gökyüzünde öğretmenim.
Tamam. Şimdi öğrenelim mi nasıl oluştuğunu bu bulutların?
Evet.
Evet.
Hadi hep birlikte görelim.
Evet çocuklar, bulutların oluşması için bize neler lazım biliyor musunuz? Güneş lazım, su birikintileri lazım, böyle büyük büyük su birikintileri lazım. Dünyamızda, çevrenizde gördüğünüz suları bana söyleyebilir misiniz? Hangi sular var?
Göl var öğretmenim.
Deniz var.
Göller var, denizler var. Evet çocuklar, başka?
Akarsu öğretmenim.
Evet çocuklar, akarsu var. Çocuklar, bu büyük su birikintileri güneşle birlikte ısınıyor. Isınan hava yukarı doğru, gökyüzüne doğru çıkıyor çocuklar. Burada buz gibi bir havayla karşılaşıyor. Ve bunlar pufidik pufidik bir bulutları oluşturuyor. Merak ettiniz mi nasıl oluşuyor?
Evet.
İsterseniz hep birlikte bir bakalım. Evet çocuklar. Şimdi ben size malzemelerimizi önce bir tanıtalım. Bu kavanozumuz, bunu dünyamız olarak düşüneceğiz, tamam mı çocuklar? Şimdi bunu da gökyüzümüz. Bu yukarı doğayla karşılaşmıştı. Bu buz gibi gökyüzü işte. Şimdi güneşimiz yeryüzündeki suları ısıtacak çocuklar. Gelsin bakalım güneşimiz. Evet. Gökyüzümüzü de koyalım. Şimdi bekleyelim. Bekleyelim. Şimdi burada bulutlar oluşuyor.
Gezdir, göstersin.
Hemen gösterelim. Bakın çocuklar.
Aa, evet.
İçerideki görüyor musunuz buharı?
Evet.
O buharlar işte gökyüzünde gördüğünüz bulutlar çocuklar. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Çocuklar, bu gökyüzünde oluşan bulutların içinde minicik minicik su taneleri birikiyor. Biriken su taneleri birbiriyle buluşuyor. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Artık bulutlar bu suları taşıyamıyor. Taşıyamıyor ve bırakıyor. Ne oluşuyor?
Yağmur mu oluşuyor?
Evet çocuklar, yağmur oluşuyor.
Hep birlikte görelim mi?
İsterseniz hep birlikte yağmurun nasıl oluştuğuna bir bakalım.
Evet. Şimdi bunlar pofidik bulutlarımız.
Şimdi hep birlikte sizinle yağmur oluşturacağız çocuklar. Peki ben size ne hazırladım biliyor musunuz? Koskocaman bir deniz.
Aa, çok güzel.
Evet çocuklar, bu yeryüzündeki sulardan bir tanesi. Koskocaman bir deniz hazırladım çocuklar size. Hadi şimdi hep birlikte siz de pamuklarınızı alın, yani bulutlarımızı. Bulutlarımızı parçalayalım çocuklar. Parçalayalım, parçalayalım, parçalayalım. Evet, pofidik pofidik bulutlar oluştu, gördünüz mü?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar? Güneşimiz nerede? Güneşimiz nerede bizim?
Gökyüzünde.
Evet. Güneş nerede? Evet çocuklar. Şimdi güneş denizdeki suyu ısıtıyor, tamam mı? Isıtıyor. Buharlaşan hava yukarı doğru çıkacak çocuklar. Siz de sularınızı elinize alın.
Aldık öğretmenim.
Evet, bulutlara doğru dökelim sularımızı yavaş yavaş ama yavaş yavaş. Bekleyin. Yağmur başladı mı çocuklar? Bekleyin.
Hayır.
Evet, bende de daha yağmur oluşmadı çocuklar.
Bulutlar suya doymadı.
Bulutlar suya doymamış daha. Demek ki daha taşıyabiliyorlar. Birazcık daha su verelim çocuklar.
Aa, yağmaya başladı.
Evet, şimdi benim de yağmur.
Benimki yağmıyor öğretmenim.
Evet. Neden? Bence birazcık daha su dökmelisin.
Bulutlar suya doymadı henüz daha.
Bakın çocuklar. Yağmur başladı.
Aa, çok güzel.
Gördünüz mü?
Evet.
Bu şekilde yağmur oluştu çocuklar. Evet, yağmur hala devam ediyor. Bulutlardaki su bitene kadar çocuklar, yağmur bu şekilde yağmaya devam edecek.
Evet çocuklar, bugün neler öğrendik?
Yağmuru öğrendik.
Yağmuru öğrendik.
Beğendiniz mi peki?
Evet.
Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Evet.
Yağmur nasıl oluşuyordu Leyla?
Bulutlardan yağarak.
Bulutlardan yağarak.
Bulutlar suya doyuyor öğretmenim.
Evet, yeryüzündeki sular güneş ışınlarının etkisiyle ısınıyor, gökyüzüne doğru yükseliyor.
Güneş de gerekiyordu öğretmenim.
Evet, güneş de gerekiyordu. Yağmur için neler gerekiyordu çocuklar?
Güneş.
Güneş.
Güneşimizi açmak için gelebilir misiniz?
Kim gelse?
Kim gelse?
Ben geldim.
Nida gelsin ya da.
Ne güzel güneş.
Çok güzel, kocaman.
Evet. Başka ne gerekiyordu?
Su.
Su. Suyumuzu da Vildan yapıştırsın.
Nereye buraya?
Evet. Alta. Başka ne gerekiyordu?
Bulut öğretmenim.
Bulut.
Kim yapıştırmak ister bulutumuzu?
Ben. Öğretmenim bu bulutlar kara mı?
Evet, onlar.
Yağmura mı doymuş?
Evet, yağmura doymuşlar.
Kara bulutlar.
Bu biraz doymamış gibi. Yağmur damlalarımızı kim yapıştırmak ister?
Ben öğretmenim.
Başka kim gelmek ister çocuklar?
Ben. Aa, ne düştü?
Son bir yağmur damlamız kaldı. Onu kim yapıştırmak ister?
Ben. Düşmüş müydün?
Ben onu denize yağdırdım. Evet çocuklar, yağmurun oluşması için neler gerekiyormuş? Yer, bulut ve
Bulut.
Güneş.
güneş ve yeryüzündeki sular. Bunlar hepsi yağmurun oluşmasına yardımcı oluyordu, değil mi?
Evet.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>